Libya'daki UMH destekli hükümete destek veren İtalya'nın amacı, İtalyan petrol devi Eni'nin Türkiye destekli UMH bölgesinde petrol ve gaz rezervleri bulunmakta. Haritada görüldüğü üzere bu çizgilerle belirtilmiş bölgede çıkan petrol ve doğalgazın hemen hemen tamamı İtalya'ya gitmekte. Ve bu bölgeler şu an UMH'nin kontrolünde. Buraların kontrolü ve güvencesi amacıyla İtalya'nın UMH desteği bundan kaynaklanmaktadır. Libya'daki doğalgazın %90 İtalya'ya gidiyor. Ayrıca İtalya'nın resmi olarak Eni, yani petrol şirketi üzerinde, İtalya'nın petrol şirketi üzerinde %30 payı var. Tamamen çıkarı petrol bunların.